Alo.
Alo. Ya benim ablamın bugün ilk iş günü müymüş? Hayırlı mı olsunmuş?
Ne şekersin öyle Zeynep.
Ne oldu? Baymışsın ilk günden.
Sabahtan beri oturmadım ki ayaklarım koptu.
Normaldir. Uzun zaman sonra döndüm bu tempoya. Bak ne diyeceğim sana. Akşam seni yemeğe götüreyim mi? Ben ısmarlayacağım.
Niye, neyi kutluyoruz ki?
Kafeye dönüşünü.
Senin içindeki Pollyanna'ya böyle çamaşır suyu içiresim var.
Ama sen de başımı karanlıklar prensesi oldun iyice. Hadi hadi hazırlan. Geliyorum birazdan.
İyi tamam.
Hadi öptüm bye.
Hoş geldiniz.
Seni harika bir kebapçıya götürüyorum.
Aman ne güzel.
Ay ne kadar memnuniyetsizsin Yıldız ya.
Ya nasıl memnun olayım ya? Ya sabahtan beri ayakta duruyorum iş yerinde. Ayaklarım zaten kopmuş. Ne taksiye bindirdin ne otobüse bindirdin, yürütüyorsun beni.
E tamam ne güzel işte şeyde oturursun kebapçıda.
Ay sen benim kardeşim olamazsın. Ya kesin hastanede falan karıştın.
Bak bir dahaki ay maaşımı alayım söz seni başka yerlere de götüreceğim tamam mı?
Ay çok heyecanlandım şimdi. Acaba hangi dönerciye götüreceksin beni?
Ya ne kadar kötü. Muhabbetine doyum olmuyor yine. Ne oldu?
Yok bir şey.
Halit Bey mi bir şey yaptı ne oldu?
Hayır Zeynep. Ender Hanım kafeye geldi bugün.
Ne? Bir şey mi dedi sana?
Ya yok canım, ne diyecek ki?
O zaman anıların mı canlandı yani nedir?
Ya onu görmek bana iyi gelmiyor. Ya kafam çok karışık.
Ablacığım biz bunu seninle 50 kere konuştuk ama ya. Kafan niye karışıyor ki senin? Ya neyle mücadele ediyorsun anlamıyorum.
Kendimle Zeynep, kendimle. Of.
Hadi ye ye.
Bu hangi köyün ayranı?
Niye be ne güzel işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.